Ömer'le Zehra karı koca değillermiş. Hiç olmamışlar.
Nasıl yani?
Az önce kendim duydum. Yani ortada gerçek bir evlilik yok.
Defne lütfen. Konuştuk bunu seninle. Yalvarırım vazgeç bu sevdadan.
Yani kağıdın üstünde imzaları var diye ben hayallerimden, hayatımdan vaz mı geçeyim?
Hayallerin evet. Ama o senin hayatın değil Defne. Ömer ve Zehra'nın hayatından bahsediyorsun şu an.
Kumru yine başlayacaksan.
Canım Ömer çocuk değil. Koskocaman adam. Kurtulmak istese zaten kurtulurdu.
Acıyordur belki. Acıdığı için yanından ayrılmıyordur.
Hediye abla menemen yapmış.
Ya.
Evet, zeytin de var.
Teşekkür ederim.
Benim karım çok mu acıkmış? Dur bir bakalım. Oo. Burada durumlar kötü. Gelen ses en az on desibel. Yani isyan bayrağını çekmişsin.
Evet, itiraf ediyorum. Gerçekten çok acıktım.
Gel Hediye abla gel. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Tam zamanında yetiştin. Birilerinin açlıktan gözü dönmüş.
Ay özür dilerim. Geç kaldım değil mi?
Yok, yok Hediye ablacığım. Sen Ömer'e bakma. O bugün birazcık esprili.
Hep öyle olsun. Hep böyle mutlu neşeli olun çocuklar. Bunların hepsi bitecek. Tamam mı?
Merak etme, hepsini yiyeceğim. Çok güzel görünüyorlar.
İstediğin başka bir şey varsa hemen hazırlayayım.
Yok, yok Hediye abla. Zaten baksana bir kuş sütü eksik.
Afiyet şifa olsun.
Canını acıttım. Ve niye bana bırakmıyorsun?
Ömer.
Yoksa hasta bakıcılığımı beğenmiyor musun?
Hayır, aksine çok memnunum. Ama seni yormak istemiyorum.
Yorulmak mı? Bak şöyle düşün. Sana sadece bakkaldan tek bir zeytin tanesi getirmiş bu çırak hayatının en büyük bahşişini aldı.
Bak ya, yine mi bahşiş?
Evet, bahşiş.
Peki bu bahşiş nasıl alınmış anlamadım ben.
Şöyle söyleyeyim, sevdiğim kadının yanındayım. Gözlerinin içine bakabiliyorum. Kokusunu içime çekebiliyorum. Ayrıca ellerimle yemek yediriyorum.
Ömer,
Efendim sevgilim.
teşekkür ederim.
Bugün dışarıda hava çok güzel.
Evet, öyle.
Toprak şimdi ne güzel kokuyordur. Çimler, çiçekler. Ama ben bu dört duvar arasındayım.
E, tamam. Kahvaltıdan sonra çıkarız.
Gerçekten.
E tabii hem güneş de iyi gelir sana. D vitamini.
Çok iyi olur. İyi de nasıl olacak bu halde?
E, ben varım karıcığım.
Ben hallederim diyorsun.
Evet, bana güvenmiyor musun?
Yok, güvenmemekten değil de bu sınırsız hizmetten bıkar mısın diye düşünüyorum.
Asla. Hadi bakalım, sen çok fazla konuşacağına şu kahvaltıyı bitir. Al bakalım. Bir yudum da portakal suyu iç.
E sen? Sen hiçbir şey yemedin. Sen yemezsen ben de yemem.
Zehra,
Ben dedim diyeceğimi. Bir sana bir bana. Anca öyle olursa yerim.
acaba sen inatçı keçiden biraz daha mı inatçısın?
Eğer yemezsem birazdan biraz daha fazla inatçı olabilirim.
Ya bana bozuldu mu acaba? Sanki benden hoşlandığını söylemiş gibi. Ben sadece arkadaşız deyince. Canan? Canan? Canan?
Koray. Ne haber ya?
Ya iyidir de Canan, seslendim seslendim duymadın.
Ay hadi ya. Hiç duymadım vallahi, kusura bakma.
Senin canın mı sıkkın?
Eh yani.
Kötü bir şey yok değil mi?
Ha, yok. Yok, kötü bir şey yok. İşte Zehra.
N- ne oldu Zehra ablaya? Durumu falan kötüleşmedi değil mi?
Yok. Yok yok canım, iyi. Hatta hastaneden çıkartacaklardı bugün. Ben de onları arayacaktım aslında.
Ha iyi tamam ara. Haber alalım.
Efendim Canan.
Alo Ömer. Ya nasılsın? Zehra'yı soracaktım da ben. Nasıl oldu?
Daha iyi. Hastaneden çıktık, evdeyiz.
Ay, evde misiniz? Oh. Ay çok şükür. E, tamam benim halletmem gereken birkaç iş var. Onları halleder halletmez göreceğim Zehra'yı.
Selam söyle benden. Geçmiş olsun dedi.
Tamam bak Koray da yanımda çok selam söylüyor. Geçmiş olsun diyor. Tamam.
Yani İnşallah bir an önce iyileşir Zehra abla.
Zehra güçlüdür. Sen bakma onun öyle minnoş minnoş durduğuna. Her bir şeyin üstesinden gelir o.
<laughs> Biliyorum. Ha, benim otobüs kaçacak, ben gideyim.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Yani bu Zehra iyileşir iyileşmesine de. Yani bu Defne böyle etrafta dolaştıkça hasta edecek beni ya. Yok var. Kesin bu kızda bir şey var. Da. Yani bu da söylenmez ki böyle kimseye. Kafayı mı yedin sen diye sorarlar adama.